Ne demek tezel?
Eli çabuk becerikli demek şef.
Ha, tezel.
He.
Hızlı el.
O kadar basit ya teyze.
Pardon Danilo ya benim Türkçe çok iyi değil.
Esra.
Sen benim Türkçe bazen yetersiz kalıyor.
Ve unutma, demirden korkan Aynen öyle.
Tren binmez.
Kıyır kıyır Arnavut ciğerler istiyoruz.
Aynen öyle. Hir hire.
Kıyır kıyır.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
O kelime çok seviyorum.
Kıyır kıyır.
Kıyır kıyır. Bu hamburger ekmek bir saat içinde yapılış. Mayalandırdı. Yapıldı. Ya hamur yoruldu. No, yorulmadı.
Dinlendi.
Mesela yoruldu mu denir mi?
Yoruldu.
Ha.
Yorulu.
Yorulu. Evet. Tabii senin Türkçe biraz şey ya. <laughs> Yani. Oo maşallah. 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 Nazar oldu.
Nazarın ne olduğunu biliyor musun? Somer Şef'e dedin ya. Nazar değdi. Nazar ne demek?
Abi.
He. Anlat canım.
Mesela.
Hı. Anladım.
Tencere içinde, zeminde sürdüm ve üzerinde kesildi sebze sürdüm.
Anlamadım.
Şefim şifreli mi konuşuyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi eline bir tesbih verdik. Bunu çekemeyeceğini biliyorduk. Ama ne yapalım? Arkadaşımız dedik.
<laughs> Pardon, sen bana İtalyan tespit verdin.
Danilo.
İtalyan tesbihi verdim. Daha ne istiyorsun ya?
Danilo o tespihi yavaşça yere bırak.
Allah aşkına ya.
Ebru abla, nasıl gidiyor?
İyiyim Dani Bey, siz nasılsınız?
Takıldı ya.
Şef çok fazla aramın olduğu bir ürün değil. Ben çok sevmiyorum bunu.
Ayıp Emir. Ciğerin öyle bir şey. Bunu ciğer verdi senin için, biliyor musun?
Ya Arnavut ciğeri de şimdi bir üzüldü sen onu sevmiyorsun diye.
Pilav üstü seviyorum şef.
Çok ayıp seni. Çok ayıpsın ya. Çok ayıp.
Arnavut ciğer de seni sevmiyormuş diyorum.
Öyle demeyin şef. Vallahi seviyorum.
E niye sen diyorsun ona?
Öyle diyor, öyle dedi.
Sen ona diyorsun ama.
Daha doğrusu sevmeye geç başladım şef. Başta kuru geliyordu bana. Sonra pilav üstünde yağlı yağlı güzel olmaya başladı.
Sinirleniyorum ya. <laughs> Düşününce. Sinir oluyor ya.
Hadi abi. Bir tane zılgıt.
Zılgıt zılgıt.
O sole mio, sta pronta a te. O sole mio, sta pronta a te. <laughs> Evet bak, ekstra mozzarella almaya gittim ha.
Onun için bu şarkı.